Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sayılardan ya da bazı harflerden canavar ya da dinozor yapacağız. Şu an 2'den bir şey yapacağız. Ne olduğunu bilmiyorum. Babama bağlı. Canavar ya da dinozor yapacak. İkisinden birisini yapmak zorunda. Canavar yapıyor. Çünkü böyle dinozor olmaz bence. Size tahminlerinizi yazın. Bence dinozor bu. Yok be, canavarmış bu. Böyle dinozor var mıydı hatırlamıyorum. Güzel oldu ha. Arkadaşlar siz de yapmak istiyorsanız bizi izleyerek öğrenebilirsiniz. Kağıt katlamadık gibi. Arkadaşlar burada renk seçmek çok önemli. Maksimum 3 tane ya da 4 tane boya seçip boyayabilirsiniz. Bir de benim taş boyama videom vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Gözleri, burun deliklerini ve boyamak istemediğiniz yerleri sakın boyamayacaksınız. Ya da boyamak istemediğiniz yerleri belki boyayabilirsiniz. Yani orada bir şey diyemiyorum.
Bir daha söylüyorum. Maksimum 3 renk olmalı. Ve renk seçimi çok önemli. Üçüncü rengimiz yeşil. Ellerini boyuyoruz şu an. Aynı renk boyamak zorunda değilsiniz. Siz de başka renk boyayabilirsiniz ama maksimum 3 renk. 3. Dördüncü rengimiz. Arkadaşlar şimdi bunu 3 boyutlu yapacağız. 2 boyutlu gözüküyor ama 3 boyutlu yapacağız. Nasıl diyorsanız birazdan göreceksiniz. Gördüğünüz gibi arkasına aynı rengi yapıyorsunuz. Yani aynı şeyleri. Yani aynı şeyleri tekrar yapıyorsunuz yani. Yani bunda zor bir şey yok. Ama arkadaki birazcık daha ince olmalı. Çünkü 3 boyutlu böyle olması lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle, böyle 2 boyutlu yapabilirsiniz. Aslında böyle videolar da var. Gördüğünüz gibi aynı oyunlardaki gibi bir şey. Gördüğünüz gibi bayağı güzel oluyor. Dilini de yaptık. Sıra vücuduna geldi.
Oraları turuncu yapacağız arkadaşlar. Ama diğerleri renkli boyana kalmış. Ellerini de 3 boyutlu yapacağız. Elleri aşağı inmiş bunun. Ama öncekinin elleri yukarıdaydı. Öyle hatırlıyorum. Dişleri süper oldu yalnız. Kalem düştü, kaldırdık. Devam ediyoruz. Ellerini yaptık. Sıra boyamada. Elleri yalnız süper oldu. Arkadaşlar ellerini yeşil yapacağız. Diğerindeki olduğu gibi. Ya da diğerinki mavi miydi neydi işte. Ellerini iki renk yapacağız. Şu diğer çizgileri, şuradakileri. Canavar bayağı renkli oldu yalnız. Arkadaşlar siz de yapmak istiyorsanız kalemliğinizi, kağıdınızı ne varsa lazımsa götürün bilgisayarınıza koyun, izleyin, yapın. O vücudunun patates kızartmasına benzettim.
Arkadaşlar boyarken kalemi tek yönü kullanacaksınız. Babam gibi şu an. Tamamladık gözüküyor. Neredeyse bitti. Şu boşlukları da boyadık mı? Evet. Şuralarda şu dikenleri koyduk mu bitecek. Gördüğünüz gibi şurada. Güzel. Oraları da yeşile boyadık. Arkadaşlar siz de 2 boyutlu mu güzel oldu, 3 boyutlu mu diye yorumlarınıza bakacağım. En çok 3 boyutlu ya da 4 boyutlu denirse kazanacak. 2 boyutlumuz bu. 3 boyutlumuz da bu. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.